Ey müminler! İnsanlar <clears throat> hilkatte vahşi sıfat üzerinedirler. Vahşet nefsin sıfatıdır. Vahşidir. Terbiye edilmek ister. Terbiye edilmese yeryüzünde yaşayan en vahşi hayvanlardan daha merhametsiz, daha vahşi, daha korkunçtur. Yılandan beterdir. Akrepten beterdir. Aslan, kaplan, ayı, kurt daha onlardan vahşidir. Terbiye edilmek lazımdır. Hayvan sıfatlarıyla kimse cennete giremez. Vahşi kimse cennete giremez. Cennete girenler vahşet sıfatlarından arınmış ve melaike sıfatı giyinmiş olan kimseler cennete girecektir. Vahşi insan cennete giremez. E, vahşi insan yeri neresi? Vahşi hayvanların yeri dünyada ormandır. Ormanda işini görür. Şehirlere dalarlarsa vururlar. Şehirde vahşi hayvan bırakırlar mı? Haşa minel huzur, kelpi bile belediye vurdurur, polis vurur. Vahşi oldukları için, köpeklik yaptıkları için, kurtluk yaptıkları için şehirlerde bırakmazlar. Cennete kurt sıfatlı adam giremez. Şeytana ayı sıfatlı insan giremez. Cennete çakal sıfatlı insan giremez. Cennete yilan sıfatlı adam giremez. Cennete akrep sıfatlı insan giremez.
Cennet onların yeri değil. Onların hepsi cehennemde bulunur. Ve cehenneme o sıfatla giren kimseleri azap ederler. Sokarlar, ısırırlar, yerler. Tekrar Cenab-ı Hak onların vücutlarını tekrar yaratır, tekrar onların üzerlerine hücum ederler. Katır büyüklüğünde diyor, cehennemde akrap var. Allah'a sığın. Cehennem ehli susuzluktan ciğerleri çatladığı vakitinde kitaplarımızda beyan olanı söylüyorum. Gazete, gazetelerde yazanları söylemiyoruz. Kitabımız vardır. Kitaba bakarız. Kitaba bakan kazanır. Kitaba bakmayan gidecekleri yer selamet yer değildir. Çok susayacak. Ciğerleri çatlayacak. Allah'a sığın. Bir siyah bulut gelir de cehennem ehli derler ki dünyadayken böyle bulut geldiği vakitinde yağmur yağardı. Onun altına gidelim. Yağan yağmur üzerimize yağsın. Yağan yağmurdan içelim, sellerinden içelim. Bu cehennemin ateşi içimizde sönsün diyecekler. Altına koşacaklar diyor. Biraz sonra müthiş şimşek ve gürültülerle bir sağanak yağışı olacaktır. Lakin sağanak yağışında o üstlerine gelen buluttan ne edecek diyor? Her biri hurma kalınlığında ejderhalar süzülüp inecek diyor. Her biri cehennem ehlinin üzerine hücum eder, alnından kapar diyor. Alnından kapar. O zehirli dişleriyle zehri akıttığı vakitinde cehennem ehli derler ki aman, aman keşke bunu üzerimize göndermeselerdi. Cehennemin ateşi bunların zehirinin yanında sıfır kaldı. Aman çağıracak.
Cehennemde bulur onu. Cennette insanları üzecek hiçbir mahluk olamaz. Hepsi cennet ehline ferahlık verecek. Cehennemde de her şey cehennem ehline bir azap verecektir. Allah'a sığın. Dikkat et.